Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Saat gece 12'yi çeyrek geçiyor şu anda. Bir İstanbul Ordu seyahatimiz var. Bismillah dedik, bu saatte çıktık yola. Eyüp'ten başladık. Yaklaşık bir 945 kilometrelik bir yolumuz var. Kızımla beraber inşallah. Çok da fazla bir yükümüz de yok arabada. 5 günlük bir tatilimiz var, onu değerlendireceğiz. Ara ara böyle gidişimiz, gelişimiz, yolda neler oluyor, neler bitiyor Hyundai Bayon'umuzda, onları da söyleyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Bu gece Fatih Sultan Mehmet Köprümüz de mor renklere bürünmüş. Bizim Ordu sporumuzun rengi de mor beyaz. Tesadüf oldu. Şu an arkadaşlar Bolu Dağı'na doğru çıkıyoruz. Bolu Dağı rampası tamamen ben ölü gazla çıkıyorum şu anda. Şöyle de göstereyim. Neymiş? 75 kilometre, hemen hemen 2000-2200 devirde gidiyor araba. Ve hiçbir şekilde böyle gaza hızlı gideyim diye yüklenmiyorum. Kendi halinde ölü gazla. Hiç arabayı kasmadan çıkıyoruz bakalım. Yani araba istiyor. Gaza basarsan diyor, ben diyor giderim diyor. Buradan da Bolu Dağı tünellerine giriyoruz.
Evet, Çankırı Çerkeş'e kadar geldik. Burada da şunu göstermek istedim. -2 derece. Cidden dışarıdan bir gaz aldım. Arabanın içine kendimi zor attım. Çok soğuk. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Sıfır yakıt tüketimiyle gidiyoruz. Nasıl oldu bu? Anlık yakıt tüketimi. Burası Samsun Kavak'tan aşağı doğru uzun bir yol. Yokuş aşağı gidiyoruz sürekli. Yokuşun inerken başlangıçta sıfırladım. Anlık tüketimi hala daha sıfır. Böyle ne güzel oluyor değil mi? Evet, günaydın diyelim size arkadaşlar. Biz gece boyu araç kullandık tabi. 1,5 saat kadar bir istirahat ettim, gözlerimi dinlendirdim. Şimdi de Allah'a şükürler olsun memlekete, yani Ordu'ya giriş yaptık. Şimdi bakıyorum ben 830 kilometre yol gelmişim. Size şey de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi 830 kilometre yol gezmişim. 9,5 saatten beri araç kullanıyorum. Ortalamam da 6 litre. Şimdi arkadaşlar ilçemize vardık artık ama son bir kısa bir yolumuz kaldı. Burada her zaman tercih ettiğim iki tane yol var Fatsa çıkışında. Birisi yeni Nefise Aksu Çelik Tüneli'nden gidiyor. Bir tanesi de sahil yolu. Böyle deniz manzarasıyla güzel güzel gitmek istiyorsanız tabii ki istikamet Perşembe sahil yolu. Buraya geldiğiniz zaman her zaman da bu yolu tercih edin lütfen. İşte benim güzel güzel memleketim. Artık yapraklarımız iyice sararmış. Çok güzel bir sonbahar manzarası var şu anda. Böyle de devam edecek. Bayağı bir uzunca sayılacak bir yolumuz var. Böyle virajlı virajlı eski yolumuzdan gideceğiz.